Sayın Topal, buyurun. Sataşmaya mahal vermeden Sayın Topal, buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım. Bizleri ekranları başında izleyen bütün vatandaşlarıma selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Değerli arkadaşlar, şu an beş dakikalık süre içerisinde AK Parti iktidarının on sekiz yıllık içerisinde yaptıkları beceriksizlikleri anlatmayacağım. Kısaca şunu ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi sürekli hepimiz diyoruz ki evde kal. Evet, gerçekten de evde kalmaları için biz neler yapıyoruz arkadaşlar? Yani vatandaşlarımızı evde tutmak için neler yapıyoruz? Yaptığımız hiçbir şey yok değerli arkadaşlar. Bakın geçen Hataylı hemşehrim tır şoförü Malik Yılmaz diyor ki virüsten ölmesek açlıktan öleceğiz diyerek bir ironi yapmış. Yani şimdi bu vatandaşımızı bir şekilde karakola alıyorlar ve şu anda denetimli serbestlikten dolayı şu anda serbest bırakıyorlar. Değerli arkadaşlar, şimdi bu adama diyorsunuz ki siz çalışma, evde kal ama gerçekten de bu adam virüsün de, virüsten değil açlıktan ölecek. Ben de söylüyorum, vatandaşlarımız gerçekten bu gidişle virüsten değil açlıktan ölecek. İşte vatandaşlarımız şimdi işsiz kaldı. Esnaflar kepenk kapattı. Birçok vatandaşımız mağdur. Bunun için biz ne yapıyoruz? Şimdi bağış toplamaya, toplamaya başladı Sayın Cumhurbaşkanı. İyi, güzel. Şimdi sosyal devlet nedir? Sosyal devlet vatandaşların sorunlarının çözümü noktasında sosyal devlet devreye girer. Sosyal devlet dilenmez. Sosyal devlet bağış toplamaz, bağış yapar. Şimdi değerli arkadaşlar, insan doğduğunda vergi alınıyor. İnsan iş yeri açtığında vergi alınıyor. Her türlü konuda uçan kuştan sosyal devlet vergi alıyor. Eyvallah, alması gerekiyor. Ama şimdi bakıyoruz, deprem oluyor, vergi bağış toplanıyor. Darbe oluyor, bağış toplanıyor. Salgın oluyor, bağış toplanıyor. Ondan sonra yani şimdi arkadaşlar, vatandaşın artık bağış yapacağı bir şey mi kaldı? Vatandaş nereye bağış yapsın? Virüse mi, salgına mı, sele mi, depreme mi, darbeye mi? Yani vatandaşın artık bir tek şeyi kaldı bağış yapacağı. Nedir biliyor musunuz? O da canı. Ha şunu da söyleyeyim. Evet, bizim de bir canımız var. Eğer canımızı vereceksek bu vatan uğruna canımız feda. Burada bunu ifade etmek istiyorum. Ama ama vatandaşlarımız gerçekten de o tır şoförümüzün dediği gibi, samimi söylüyorum.
Virüsten değil, açlıktan ölecek. Ben de bu kürsüde ifade etmek istiyorum. O yüzden sosyal devletin gereği mağdur olan vatandaşlarımızın sorununu lütfen çözelim. Özellikle bunu bu kürsüde defalarca dile getirdim, bir kez daha dile getireceğim. Hatta dün de Kahramanmaraş Milletvekilimiz Sayın Ali Öztunç da dile getirdi. Yurt dışında birçok vatandaşımız mağdur. Bakın özellikle Orta Doğu'da, Suudi Arabistan'da, Kuveyt'te, Katar'da, Libya'da, Cezayir'de çok ciddi anlamda işçi vatandaşımız gerçekten mağdur. Bakın orada bir odada, bir odada sekiz kişi, on kişi kalıyor. Bana sadece atılan isimlerini vermeden birkaç mesajını okumak istiyorum. Bakın on kişi Riyad'dayız, para yok, yemek yok, bir Nisan'da evi boşaltın diyorlar. Büyükelçilikte, virüste kendi kaderimizi mi bekleyeceğiz diyor. Bakın illaki intihar mı edeyim yoksa çocuklarımı atayım devlet görüp duyması için mi diyor vatandaş. Konsolosluk cevap vermiyor, kendimi öldürüp intihar mı edeyim? Bir başka bir mesaj. Eşim hamile, yurt, yurtta şu anda lütfen yardım edin diyor. Ve binlerce mesaj, binlerce. Değerli arkadaşlar, bunu defalarca dile getirdim. Maalesef AK Parti Grup Başkan Vekilleri dahil duyarsız kaldı. İktidar duyarsız kaldı. Sayın Meclis Başkan Vekilim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Meclis Başkan Vekilisiniz. Bu konuda duyarlı olacağınıza olan inancımla bir kez daha sizden talep ediyorum. Bakın Suudi Arabistan'da, Kuveyt'te, Katar'da şu anda dışarıda olan vatandaşlarımız var. Aç olan vatandaşlarımız var. Bir an önce ya uçak gönderelim ya orada bu vatandaşlarımızın bu sorunlarını çözelim. Buradaki aileleri bakın orada işçi pozisyondalar. Yani orada içerideler, para kazanamıyorlar. Buradaki vatandaşlarımıza, buradaki ailelerine para gönderemiyorlar. Buradakiler de aç, oradakiler de aç. Değerli arkadaşlar, bu işe bir çözüm bulmamız gerekiyor. Gerekirse gerçekten meclis kapanmasın. Samimi söylüyorum, Allah aşkına, Muhammed aşkına, Ali aşkına size rica ediyorum lütfen, gerçekten benim telefonum susmuyor şu anda. Binlerce mesaj geliyor değerli arkadaşlar. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle devletin yapması gerekenleri bir, bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Yurt dışında çalışanlar olmak üzere esnaf, çiftçi, konut kredisi alanlar, dar gelirli vatandaşlarımız.
Tamamlayın sözlerinizi. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bir kez daha tekrar ediyorum.
Son konuşma değil, sizden sonra üç konuşma daha var.
Yurt dışında çalışanlar olmak üzere esnafımız, çiftçimiz, konut kredisi olanlar, olanlar dahil, nakliye yapanlar, taşıt kredisi olan vatandaşlarımız, öğrenim kredisi olan öğrencilerimiz ve birçok esnafımız, lütfen bunları bir yıl öteleyelim, öteleyelim, öteleyelim. Lütfen bakın yine Çok hızlı bir şekilde sosyal devlet olmanın gereği. Şimdi hani diyoruz ya işte e, İtalya'ya, İspanya'ya yardım ettik. Arkadaşlar o yardımı oraya yapmayın. Gelin Hatay'ın Samandağ ilçesine, Defne ilçesine, Gazi Reyhanlı'ya, Kırıkhan'a, Belen'e gönderelim arkadaşlar. Gerçekten orada insanlar mağdur. Hatay halkı her türlü felakette, her türlü konuda, barış harekatında bir numaraydı. Ama maalesef şu anda orada bırakın Kızılay'ı, devleti bile göremiyoruz. Lütfen rica ediyorum hem yurt dışındaki vatandaşlarımızı hem de Hataylı vatandaşlarımızın sorunlarını çözelim. Sizlerden de arz ediyorum, saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Hatip biz grup başkan vekillerini duyarsız kalmakla suçladı. Doğrusu buna üzülüyor insan. Böyle bir olayda duyarsız kalmak ne mümkün? İsim söylemeyeceğim belki ama e, kendi gruplarında milletvekili arkadaşlarımızın da bütün taleplerini bu süreç içerisinde ben kendi adıma ama eminim diğer arkadaşlarım da böyle yapmışlardır.
Sayın Altay da söz istedi zaten, o da alındı, evet.
Tek tek takip ettim. Hatta şu anlara bir yazışmamız oldu bir vekil arkadaşımızla C H P grubundan. Şimdi burada e, tabii yurt dışında kalan e, insanlarımızla ilgili operasyon çok geniş bir operasyon. Hatta Türk Hava Yolları ben biliyorum ki sadece e, uçuşlar biliyorsunuz özellikle Avrupa ve Amerika arasında tamamen kesilince uzun süre uçabilen bir on beş yirmi gün kadar devam eden bir tek Türk Hava Yolları vardı. Sadece Türk vatandaşları için değil, on dört gün kuralına uyan başka ülke vatandaşlarının da başvurdukları en önemli e, ülke Türkiye oldu bu manada. E, bu seyahat imkanının sağlanması için. E, Kuveyt'te mahsur kalanlarla ilgili de üç tane uçak e, mahsur kalmak şununla alakalı, uçuşlar kapatıldığı için e, başka prosedürler gereği bazen o ülkelerin kendi iç prosedürü gereği kendi uçuş hattını kapatan ülkeler var. E, bu manada e, bu vatandaşlarımızla ilgili üç tane yeni uçak e, gidecek ve onları alıp gelecek. Bunun altını çizmek istiyorum. E, bu süreçte e, bence karşılıklı olarak birbirimize yardım ederek aynı noktada en azından hissiyat olarak hemfikir olduğumuzun farkında olarak meseleleri anlatmak lazım. E, teşekkür ediyorum.